9. Sınıf Tarih Ders Kitabı Sayfa 68 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 68. Gücün meşruiyet kaynağı bakımından Sasani, Bizans ve Moğol İmparatorluklarının benzerlik ve farklılıkları nelerdir? Cevap: farklılıkları Büyük İskender, Doğu kültürlerinden etkilenerek gücünün meşruiyet kaynağını tanrısallaştırmıştır. Romalılarda krallık ve cumhuriyet dönemlerinde yönetim aristokratların elindeydi. Çin İmparatorluğu tarihte kutsal kabul edilen farklı hanedanlar tarafından yönetilmiştir. Sasaniler de krallarını kutsal kabul etmişler, fakat Mısır firavunları gibi tanrı kral anlayışını benimsememişlerdir. Kralların gök tanrı tarafından seçildiğine inanılırdı, benzerlikleri. Tüm imparatorluklarda gücün tanrı tarafından kendilerine verildiği inancı mevcuttu. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Tarih Ders Kitabı Sayfa 68 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.